Bir aynaya baktığımızda neden sağ ve sol yönlerin yer değiştirdiğini ama yukarı ve aşağı yönlerin yer değiştirmediğini merak ederiz. Bu durum ilk bakışta mantıksız gibi gelebilir. Bu yüzden ayna paradoksu olarak adlandırılır. Ayna aslında yönleri değiştirmez. Yalnızca derinlik yönünü tersine çevirir. Yani siz aynaya baktığınızda sağ eliniz hala sağda kalır. Ama aynadaki görüntünüz size doğru olan ekseni tersine çevirerek görünür. Aslında yer değiştiren bizim algımızdır. İnsanlar aynadaki görüntüyü karşılarındaki kişinin yüzünü kendilerine çevirdiğini hayal ederek yorumlar. Yani eğer bir kişi sağ elini kaldırırsa, karşınızdaki kişi yüzünü size dönerse onun sol elini kaldırmış gibi görünür. Aynadaki görüntü de aynı şeyi yaptığı için beynimiz sağ ve solun yer değiştirdiğini düşünür. Özet olarak ayna sadece ön arka eksenini ters çevirir. Sağ solun yer değiştirdiğini biz öyle yorumlarız. Ayna fiziksel olarak sağ ve solu değiştiremez. Bu algı farkı yüzünden ayna paradoksu oluşur.